Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Stick War Legacy misyonlara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Al bebeğim bizi. Kardeşlerim, bizleri bekleyen iki adet yeni misyonumuz bulunmakta. Tabii ki misyonlardan önce yine sizler için bir takım sandıklarım da bulunmakta kardeşlerim. Öncelikle sandıklarımızı açmayla bir başlayalım. Ardından misyonlarımıza hızlı bir şekilde geçiş yapabiliriz. Thanks, thanks bebeğim. Allah'tan fazla elmas çıktı kardeşlerim ki bitki kostümünü tolere edebiliyorum. Abi bitki vermediği sürece var ya 10 numara 5 yıldız kardeşlerim. Bütün yeteneklere razıyım abi, bütün. Yeter ki bitki vermesin. <laughs> 225 al bebeğim bizi. Zaten sandıklardan ne zaman yüzümüz güldüğü geceden kurtulmamız gerekiyor kardeşlerim. Ölüler hızlı bir şekilde gelecek ama ve lakin yavaş hareket ediyorlar. 4000 gold'da başlarsın, ölüm maçı seni bekliyor. Hızlı hızlı birlik spamlayabilirsin. Bir tane Meriç, bir tane Golden Spear'tan, bir tane de Golden Arkiton sana eşlik edecek ve bütün birlik tiplerini komuta edebilirsin. Insane, al bebeğim bizi. Kardeşlerim, bütün karakterlerime lav kostümünü giydirdim. Normalde ölülere en fazla hasar verebilen kostüm vahşi kostümü ama ve lakin vahşi kostümünü kullanmak durumunda değiliz abi. Bu sefer bir farklılık olsun kardeşlerim. Zaten giymiş olduğumuz kostümün hasar yansıtma gibi bir özelliği bulunmakta. Hani bize hamle yaparlarsa ucundan kendileri de etkilensin bundan. Ve 15 yükseltme puanımız var. Abi tehlikeli bir maç bizleri bekliyor kardeşlerim. Buradan onu rahatlıkla anlayabiliriz. Abi kale okçularını kullanamazsın bebeğim diyor. Abi o zaman içeriye çekilemeyeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Yes. Bebeğim, seni seçtim Pikachu. Bastır gel bebeğim. Al bakalım. Son iki tane de madencinin asasına verebiliriz kardeşim. Bir tane madencinin asasına verelim. Bir tane de heykelimizi canını yükseltmek için harcayalım. Hazır. Al bebeğim bize. Güzel. Güzel abi. Geriye çekilme gibi bir... Aynen öyle kesinlikle. Koşun koşun oğlum, sakın geriye falan çekelim demeyin. Kardeşlerim bu arada umarım hoşunuza gider. Keyif alarak ve eğlenerek izlersiniz. Güzel abi. Standart ölülerden geliyor kardeşlerim. Yavaş hareket ediyor dedikleri için muhtemelen şey göndermeyecekler. İyi, at gibi koşanlar var ya kardeşlerim, onlardan gelmeyecek. Ama ve lakin tank gönderebilir. <laughs> Anam vurun lan vurun. Ağzını yırttık lan. Abi beni pişirdi. Abi çocuk öldü. Cibilliyiz. Oğlum nasıl becerdi böyle bir şey ya? Kaçın lan kaçın. Ağzını yırttık oğlum bir can. Lan oğlum bunlar hiçbiri. Aa, şuna bir bak. Madenciyi ben kontrol ediyormuşum çocuğum. Yavrum şuraya mı geçsin acaba he? Geriden geriden şu çocukları mı indirsen? Çocuğum sen bendesin. Abi anlaşılan iş başa düştü kardeşlerim. Aa bak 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 bak. Salak salak üstümüze atlayarak gelirler ya. Aha. <laughs> Lan oğlum nasıl bir misyon bu? Abi baksanıza ya. Thanks bebeğim. Saldırın. Aslanlara benim. Saldırın lan saldırın, şaka yaptım. Saldırsanız oğlum. Aferin aslanlarım benim. Parçalayın onlar, tamam mı? Kardeşlerim anca bunlarla. Ama böyle aa çok güzel abi. Bakın kasklarına da vermişiz kardeşlerim. Bu güzel bir şey. Bunları fulllediydik. Abi geri çekilelim geri. Hadi bakalım bebeğim, geri çekiliyoruz bir tık.
Tamam. Saldırın. Ne aslanları benim. Al bakalım çocuklar. Size bir tane de öfke vereyim. Kardeşlerim burayı bu şekilde geçeceğiz abi. Öfkeyle. <laughs> Lan oğlum geriye geçin gir. Tüneli kazabilen madenci zombilerden de çıkacak abi. Aynen öyle. Birazdan şuradan baş verirler. Aa bak bak bak. Ne dedim hissettim abi. Kesinlikle öyle. <laughs> Lan oğlum bu ne? Abi geliyorlar. Kardeşlerim. Yavaş yavaş bizi darlamaya başlayacaklar abi. Bebeğim senden bir tane basıyorum. Yallah. Kesinlikle. Hadi bakalım bir öfke. Abi baksanıza şuna abi. Kardeşlerim en büyükleri abi. Şunun cana bir bakın. Abi bu töbe ölmez. <laughs> Bittik. Kesinlikle bittik kardeşlerim. Bas bas bas. Yani biliyordum abi. Vahşi kostümünü alsaydık var ya kardeşlerim. Şimdiye bunlara düz geçtiydik abi. Bebeğim sakat sakat beklemezsek mi? He? Yavrum evladım saldırsak mı? Lan çocukların nevri dönmüş resmen. Yok abi. Allah'ını seversin oğlum bu ne lan? Çık abi çık. Na. Evet gidişat gösteriyor ki kardeşlerim vahşi kostümünü almadan abi bu misyonu geçemeyeceğiz. O yüzden yarıda kestim ve kostümümü değiştirip tekrardan giriyorum. 3574 abi bir tane büyücümüz olmazsa olmaz kardeşlerim. Ayrıyeten okçuma buz kostümü almış bulunmaktayım. Fakat yükseltmedik abi, o yüzden kullanamayabilirim. Geliyorlar. Yallah bir tane dev. Kesinlikle. Hatta bir tane daha Spear'tan. Gençler çıkın oğlum, çıkın çıkın çıkın. Lan saldırın saldırın. Azıcık daha hızlı. Şaka yaptım, saldırmayın. Haydi bakalım bir tane daha. Abi en hızlısından bir tane daha. Bebeğim. İhtiyar bir öfkeli çocuk. Lan oğlum kış. <laughs> Allah bilir kimi aldık yine. Lan neci misiniz oğlum siz ya? Gelsene çocuğum şuraya. Yallah. Abi ölüyoruz. Ölüyoruz ölüyoruz. Aferin lan size. Abi çok güzel savundular. <laughs> Lan çocuğum arkadaş da görmez misiniz şunları? Aferin. Cibilliyesi de illam. Huh. Tamam. Kardeşlerim. Zorlu bir misyon bizi bekliyor abi. Hemine de çok zorlu. Yallah. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bir iki tane okçu alabiliriz. Kesinlikle. Belki bir tane. Abi ben neredeyim? Lan oğlum ben kendimi görüyorum. Lan öldün değil mi? He? Öldün değil mi oğlum 2 dakikada? Oha. Oha. Abi hiçbir işe yaramıyor. Kesinlikle hiçbir işe yaramıyor. Bak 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 bak. Koca kafalılar da gelmeye başlamış. Bittik abi, devin içinden geçti herifler. Elit getiren çağırabiliriz kardeşlerim. Elit getirenleri çağırabiliriz abi. Fakat çabuk harcanır bu çocuklar. Al bakalım çocuğum. Al bakalım. Vur lan vur vur. <laughs> Lan oğlum siz nereden geldiniz böyle? Abi arka taraftan da geliyor bunlar. Gafil avlamışlar bizi kesinlikle. Bizim kale okçuların olmadı, neden olmadı belli oldu.
Bas bebeğim bas, bir tane daha. <laughs> Lan oğlum neden sakat gibi onu kullanıyorsun? Her seferinde Spear'ın yeteneği zannedip abi Golden Spear'ın spamlıyorum. Gel bebeğim gel. Şu çocuğun el ense köküne saplamanın vakti geldi. <clears throat> Aha. Spear'ın kör çıktı. Lan oğlum şuna vursun işte. Abi buna niye vuramıyor bu ya? <laughs> Allah. Lan oğlum ben çok yorulmuşum bugün kesinlikle. <laughs> O benim çağırdığım adammış meğersem. Oha. Oha. Öküz çocuk ya. Şuna bir bak sen. Hay cibilliyetsiz. <laughs> Lan oğlum tek başına sen mi kaldın orada? Abi vallahi çocuk yalan olmuş. Al bakalım çocuklar. Evrensel bir yetenek kullanabilirim fakat yeteneklerin boşa gitmesini istemiyorum. Abi çok şükür. Vallahi kullanacağım. Yes. Kullandım. <clears throat> Yallah. Al bakalım çocuklar. Alın alın. Vurun lan vurun. Abi şu madencinin ölmemesi gerekiyor. Kesinlikle şu madencinin ölmemesi gerekiyor. Tamam çok güzel. Kardeşlerim geçtik abi. Şaka yaptım. Ağzını yırtıklarım lan, saldırır işte. Sakat herifler. Lan geldi sinirlenme ya. Abi saldırın. Şaka yaptım, saldırın. İyi bir. İyi Allah. Bir tane taç yeteneği. Vallahi bir tane taç yeteneği. Vurun vurun vurun. Saplayın oğlum saplayın. Evrensel bir heal yeteneği daha. Kesinlikle. Hatta elit getirenleri bile çağırabiliriz. Abi bu noktadan sonrası çok riskli kardeşlerim. Bak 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 bak. Abi biz şunları indiremiyoruz daha ya. 500. Aferin lan aslanım. Oğlum sen nasıl hala ölmedin? Arkadan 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 arkadan. Anca arkadan veririz kardeşlerim bu hasarı. Yallah yallah. Aha kullanabilecek adam yok. <laughs> Ya. Yok abi. Bu resmen var ya cılkını çıkarmak olmuş kardeşlerim. Ehe bittik. Vallahi bittik. Evrensel bir heal. Çabuk en hızlısından. Abi yok, imkanı yok ya. Lan oğlum biz bunları nasıl ayıklayacağız böyle? Oh, Allah'a şükür. Çocuk adam sen bendesin. Lan sen diyorsun oğlum, koltuğuna ihtiyacım var işte. Yallah. Çok güzel abi, 1200. Bütün yetenekleri kullandım sanırsam kardeşlerim. Oh. Abi zordu. Alalım bebeğim insane tacımızı 225. Gayet güzel bir şekilde tamamladık kardeşlerim. Zorlansak da. Misyon 226. Düşman heykelini yok etmemiz gerekiyor. Wow, üçlü bir barikat bulunmakta. Altın hücum maçı bizleri bekliyor kardeşim. Tier 4 buz kostümlere karşı bir mücadele sergileyeceğiz. Bebeğim bütün birlik tiplerini komuta edebilirsin. Tabii bu sefer vahşi kostümüyle girmiyoruz kardeşlerim. Love kostümü. Kardeşlerim 10 yükseltme puanımız bulunmakta var ya abi, okçulardan devam etmek istiyorum. Okçular ve büyücüler. Ve büyücülerin minyonları. Kesinlikle öyle. Belki bir tane de madencinin kazmasına verebiliriz. Al bebeğim bize. Barikat... <laughs> Kardeşlerim, barikatları yok etmesek diyeceğim de abi bu cibilliyetsizler mecburen barikatları yok edecek. Hadi bakalım çocuk adamlar, 6 tane abi. Fişenk gibi olmanızı istiyorum, tamam mı? Abi bir tanesini yaralamışlar bile. Tamam haydi bakalım 1600.
Aha, nah bebeğim, şaka yaptım. Hayır, kesinlikle basamayız abi. Eğer biz okçu basarsak kardeşlerim, okçularımız şu seviyeye gelecek ve buradaki kaya parçasına hasar vermeye başlayacaklar. Bu da istemediğimiz bir şey. Çünkü elimizden geldiğince buradaki rakibimizi oyalamamız gerekiyor. Yallah. <laughs> Lan oğlum. Abi şuradan spamlarsam arka tarafa ışınlanır mı? <laughs> Işınlanmadı. Yallah. Nah nah bebeğim nah. Haydi bakalım çocuk adamlar. Yallah. Abi tamam, bunlar burayı yıkamadan ben bunların içinden geçerim. Fakat bunların kozu nerede biliyor musunuz kardeşlerim? Takviye kuvvetlerde abi. Bunların deli deşe takviye kuvveti var. Muhtemelen öyledir yani. Şimdilik bakın öyle çok bir abartı sayıda asker spamlamıyorlar abi. Bebeğim oğlum bak bana zor kullandırtmaya. Ağzını itkamlar ne misiniz ya? Lan olmuş tehdit de geldiniz yok. Yallah. Hadi bakalım çocuğum hadi. Güle güle. İyi gençler. Fişen kızında bir çıksanız mı? He? Yallah. Çocuğum yana yana biteceksin, yana yana. Yallah. Çocuklar saldırın. Lan saldırın oğlum saldırın. Birimize saplayacaklar valla. Gidiyoruz. Yallah. Pas okçu kardeşlerim, pas okçu. Zigzag taktiği abi, zigzag. Bir tık darlayabiliriz. Veya darlamayabiliriz abi. Çünkü içeriden çıkacak olan takviye kuvvetten korkuyorum kardeşlerim bir tık. Vur vur. Yallah. Lan hiç dokunamadık bile. Gençler birazcık yumuşatıyoruz karşı rakibimizi. Tamam kardeşlerim, heykelin canı takviye kuvvet çağırma seviyesine gelene kadar indireceğim abi. Son noktaya kadar indireceğiz. Reis'im bana saplamazsanız sevinirim. Tamam, bir yandan okçu basmaya devam. Aha. Oğlum sen nerede buldun o çocukları? Aha. Aha. Yallah. <laughs> Oh. Ağzını yırttıklarım. Oğlum nasıl vurdunuz siz bana öyle? İyi bir kırban kırban şov kırban şov. <laughs> Allah. Kaç bebeğim kaç. Çıkın lan çıkın, şaka yaptım oğlum, o kadar da kaçmayın. Aha reisim sana en acilinden ihtiyacım var. En acilinden. Geri çekilin. Geri çekilin gençler. Saldırın. Yallah. Abi kaçıyoruz. Aferin lan sana aslanım benim. Abi dedim gitti okçularımız. <laughs> Lan bebeğim arkaya mı çekildiniz yoksa ha? Oğlum hiç boşuna çekilmeyin. Sizin için geliyorum. Kokunuz buraya kadar geliyor. Bebeğim geri çekilin. Geri. Abi kaçıyoruz. Oh. Oh, lan abi o bana tek atardı. Kesinlikle tek atardı. Yallah. Ha? Hadi bakalım cibilliyesiz lan ne misin? <laughs> Bebeğim. Yallah. Saldırın. Aslanlarım benim saldırın. Lan oğlum benim gücüm buna yetmez. Çık çocuğum çık. Yallah. Güzel. Abi bir şeyimize iyi spamlamış olduğumuz milyonun canı bile çok güzel. Yallah. 163. Tamam hallettik kardeşlerim. Easy misyon abi, easy. Bebe şunu indirelim.
Mis. Alalım bebeğim insane tacımızı, gayet güzel kardeşlerim. Hem 225 hem de 226'yı her zaman olduğu gibi insane modda bitirdik. Şimdi burada sonlandırabiliriz veya geçmişte oynamamış olduğumuz bir misyonla devam edebiliriz. 219. Hadi bakalım bir de buranın tadına bakalım kardeşlerim. Düşman heykelini yok etmemiz gerekiyor. Tier 4 undeadler, yani ölümsüzler gelecek kardeşlerim. Dalgalar halinde ölü gönderirim bebeğim, bak haberin olsun. Wow. Sadece 4 birlik tipini komuta edebilirsin. Düşmanın bütün birlik tiplerini komuta edebilir. Hadi bakalım. Hadi bakalım bebeğim. Abi büyücü olsa var ya burada çok güzel iş yapardı ya. Kemik kostümler ne diyorsunuz kardeşlerim? Abi her zamanki taktik. Kesinlikle öyle. İyi bir bebeğim, iki tanesini kazmana verelim. İki tanesini kesene verelim. Üç tane de değil. Bir tanesini kılıncına. İki tane de senin kaskına. Hadi bakalım. Fışenk hızında biten bir maç izleyeceksiniz kardeşlerim. Abi fışenk oluyoruz gençler. Fışenk. Lan oğlum bu nasıl bir şey ya? Abi şuna bir baksanıza. Kardeşlerim, adamın hep kostümü kemik ama ve lakin heykelinin giymiş olduğu kostüm vampirik. Reisim lütfen cibilliyetsizliğe gerek yok. Tamam şöyle he, aferin üslubumuza bekleyelim orada. Lan reisim oğlum 2 dakika bekleseniz mi acaba? Kardeşlerim bunlar tam cibilliyesiz olduğu için abi ölülerle işbirliği yapmışlar. Kesinlikle öyle. 125, 300. Bir 3 tanesi işimizi görür gibi. Abi elit getirenleri falan var ya, bir önceki bölümde nasıl telef ettik biz ya. Hadi bakalım golden çocuk. Sana ihtiyacımız var. Abi bir tane sana ihtiyacımız var. Basıyoruz, basıyoruz abi. Yallah. Tamam çok güzel abi, çok güzel hasar çık. <gasps> Gençler fişenk fişenk fişenk. Abi oyalıyorum, oyalıyorum. Ya ağzını yırtıklamdan ne musunuz? <laughs> Bebeğim arkanı dönmeyecektin çocuk adam. Arkanı dönürsün ölürsün. <laughs> Ense köküne. <laughs> Lan oğlum vur vur vur. Yallah. Saplayın saplayın oğlum saplayın. Saldırın. Şuradaki cibilliği sizi bir indirin bakalım. Lan oğlum atak işte atak. Kardeşlerim sanırsam öleceğim abi. Nah bebeğim nah. Gözüm kapalı bulurum lan seni. He. Yallah. Abi şu çocuğu bir indirelim artık. <laughs> Lan oğlum şuradaki tek başına indirecek beni resmen. Hadi bakalım. Topuna sıktım lan. Neci misin sen? Saldırın bebeğim. Şu zehirliden bir kurtulabilirsek. Abi sıkın sıkın sıkın. Ha, aduket çıkacak bana. Mis. Bu kadar işte. İyi izle. Bebeğim geri çekiliyoruz. Abi geri çekiliyoruz. Aslanım benim. Tamam parçalamak istediğinizi biliyorum. Tamam mı? Gaza geldiniz. Ama lakin böyle mi olmaz? <laughs> İntikam. Kesinlikle mi intikam? Anında sinirlendim şimdi. Saldırın aslanlarım. Saldırın. Yavrum evladım saldırın. Yallah. Abi öleceğiz. Ben arka taraftayım. Tamam hatta ben bunları kontrol etmesem de olur ya. Neyse yaklaşalım abi. Benim komutamda ilerleyelim kardeşlerim. Yallah.
Abi yalnız şu kale okçuların oklarından <clears throat> korunmam gerekiyor. Her an fişimi çekebilirler. Bebeğim kaçıyoruz. Kaçıyoruz çocuk. <laughs> Cibilliyetsizler. Nancı mısınız siz ya? <laughs> Reisim sen bendensin. Abi okçuları bir an önce indirmelisiniz. Tamam. Veya okçuları yoktur zaten. <laughs> Cibilliyetsizler. Oğlum siz merak etmeyin, tamam. Ben dikkatlerini dağıtırım. Yalnız abi içeriden çıkacak olan ordu var ya, bizi bitirecek kardeşlerim. Net bitirecek abi. Bebeğim basıyoruz basıyoruz abi. Bakayım. <clears throat> Cibilliyetsizler. Lan neci misin? Gençler geri çekiliyoruz. Geri çekiliyoruz oğlum. <laughs> Yallah. Lan oğlum siz hiç... <laughs> Oğlum aslan pes etmiyorsunuz değil mi? He? İçeriye girin bebeğim, o içeriye gireceksiniz, tamam mı? Abi zigzag. Adamlarımı korumam gerekiyor. Lan oğlum hiç uslu durdukları da yok. Basıyoruz abi, madenci basıyoruz kardeşlerim paso. Çünkü altınımız çok hızlı bir şekilde tükeniyor ve altın kasamıyoruz yeterince kaliteli. Tamam haydi bakalım, geçmiş olsun. Yavrum sen yürek mi yedin oğlum? Bu kadar önde ne işin var senin? Ha. <laughs> Çocuk adam arkanı dönürsün ölürsün. Yes. Bebeğim kıpır kıpır sokaracağız ama kıpır kıpır. Al bak. Arkasındayım. Saplayın bebeğim, saplayın tam arkası. Ne çocuğum ne. Bitti. Easy. Yallah. Ya çocuğum oğlum akıllanmadınız mı hala ha? Size söylemiyorlar mı oğlum içeride? Dışarıda kadar ateşli bir şey çok fenalar diye. Güzel. Kardeşlerim bunu da insane modda tamamladık. 1049. Bas bebeğim bas. Altını bitirelim de öyle çıkalım. Alalım bebeğim insane tacımızı 219. Gayet güzel kardeşlerim. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim ve kazanmış olduğumuz sandığımızı açalım. Sonra şimdi yavaştan videomuzu sonlandıralım. Açıl susak açıl. Bebeğim kaliteli bir şey verirsen sevinirim. Mesela elit getiren verebilirsin bir tane. <laughs>